Merhabalar arkadaşlar, bugün Fenerbahçe'den kiralık olarak giden oyuncuların performanslarını inceleyeceğiz. Video geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. O halde hemen videomuza geçelim. Birinci oyuncumuz Cengizünder. Bu sezon yaz transfer döneminde Beşiktaş'a kiralanan Cengizünder, Beşiktaş'ta çıktığı on bir maçta dört gol atıp iki de asist yapmaya başarmıştır. Toplam aldığı süre ise beş yüz yirmi dört dakikadır. İkinci oyuncumuz Diegocarlos. Yaz transfer döneminde Como'ya kiralanan oyuncu, Como'da çıktığı on bir maçta toplam dokuz yüz otuz yedi dakika süre aldı. Gol veya asist katkısında bulunamadı. Üçüncü oyuncumuz Sofyan Amrabat. Yaz transfer döneminde Real Betis'e kiralanan Amrabat, burada çıktığı on bir maçta yedi yüz otuz bir dakika süre aldı. Gol veya asist katkısında bulunamadı. Dördüncü oyuncumuz Dominik Livakovic. Fenerbahçe'den Girona'ya kiralanan oyuncu, Girona formasıyla süre alamamıştır. Beşinci oyuncumuz Burak Kapacak. Kayserispor'a kiralanan oyuncu, burada dokuz maça çıkmış, bir asistlik performans göstermiştir. Toplam aldığı süre ise üç yüz otuz dakikadır. Altıncı oyuncumuz Ognjen Mimovic. Pafos'a kiralanan oyuncu, burada on bir maça çıkmıştır. Toplam beş yüz yirmi dokuz dakika süre alan oyuncu, gol veya asist katkısında bulunamamıştır. Yedinci oyuncumuz Omar Fayed. Portekiz ekiplerinden Arouca'ya kiralanan oyuncu, burada sekiz maça çıkıp altı yüz on dakika süre almıştır. Gol veya asist katkısında bulunamamıştır. Sekizinci oyuncumuz Emir Ortakaya. Yaz transfer döneminde Eyüpspor'a kiralanan oyuncu, burada yedi maça çıkıp beş yüz kırk sekiz dakika süre almıştır. Gol veya asist katkısında bulunamamıştır. Dokuzuncu oyuncumuz Ertuğrul Çetin. Yaz transfer döneminde Esenler Erokspor'a kiralanan kaleci burada beş maça çıkmıştır. Kalesine dört gol görüp bir gole de kalesini gole kapamıştır. Toplam aldığı süre ise dört yüz elli dakikadır. onuncu oyuncumuz Arda Akgün. Eskişehir Anadoluspor'a kiralanan oyuncu burada beş maça çıkıp bir gol atma başarısı göstermiştir. Toplam aldığı süre ise iki yüz otuz bir dakikadır. on birinci oyuncumuz Yiğit Fidan. Belki de bu listenin en çok dikkat çeken ismi. Transfer döneminde Pendikspor'a kiralanan oyuncu Pendikspor'da on dokuz maça çıkıp iki gol atıp bir de asistlik performansı gösterdi. Toplam aldığı süre ise bin yedi yüz yirmi altı dakika ve şu anda Pendikspor T F F birinci Lig'de lider. Sizce hangi oyuncu şu anda Fenerbahçe'de olsa iş yapar? Yorumlarda yazınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.